Herkese merhaba. Ehliyet Kapımda'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Cengizhan. Bugün Motoriz'deyiz. Daha önce motorcu muhabbetiyle yeni başlayanlar için ehliyet sürecini, hangi motoru almaları gerektiğiyle ilgili bir içerik hazırladık ve ekipmanları için ayrı bir bütçe hazırlanması, eğitim için ayrı bir bütçe hazırlanması, motosiklet için ayrı bir bütçe hazırlanması gerektiğinden bahsettik. Bugün Motoriz'de ekipmanları listeledik sizin için. Belki farkında bile olmadığınız, gerekli olan ekipmanları inceleyeceğiz. Kasktan botuna kadar, montuna kadar hepsini konuşacağız. Tek tek ürünleri inceleyeceğiz. Buyurun videoya geçelim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben bir motosiklet ehliyet kapımda motosiklet eğitmeniyim. Her gün yeni başlayan arkadaşlarımızla bu işe başlıyoruz. Motosiklete ilk adımlarını benimle atıyorlar ve birçok soruya maruz kalıyorum zaten. Bu sorulardan bir tanesi de nasıl bir kask almalıyım? Açık kask alsam olur mu? Açık kaskın zararı nedir? Öncelikle abi açık kask aldığımız zaman motosiklette ilk düştüğümüz zaman %40 ihtimalle sen önden darbe alacaksın. Önden darbe aldığında bu kask çene kısmından seni koruyacaktır. Yüzün parçalanmayacak vesaire. Yani bu açık bir kask kullandığımızda bu cam içeri doğru kırıp bize zarar verebilir. Full face bir kask almanızı herkese, scooter kullanana, enduro kullanana, ne tarz motosiklet kullanırsan kullan, kapalı kask öneriyoruz. Elimizde Suomi'nin Speedstar kaskı var. Bu kask karbon fiberden yapılmış. Dayanıklılığı konusunda hem Avrupa'dan hem Amerika'dan onay almış, sertifika almış, güvenilir bir kask. Bu kaskı seçmemin sebebi güvenilirliğin yanı sıra günlük hayatta kullandığımızda, uzun yola çıktığımızda ses olarak bir problem olmayacağı. Yani zaten kaliteli bir kaskla ucuz bir kask arasındaki en büyük farkı nasıl hissedersiniz? Kaskı takarsın abi, hızın 80-90'a çıktıktan sonra rüzgar sesi artık kendi sesini bile duyamazsın. Yani telefonla konuşmaya kalksan vesaire ya da rüzgar sesi seni yoracaktır. Ama kaliteli bir kask taktığında abi o zaman etrafa bakmaya başlıyorsun. O zaman oh be diyorsun, motor sürmek ne kadar güzel. Rüzgarı hissedersin, havaya bakarsın, etrafına bakarsın, manzaranın tadını çıkartırsın. Ama rüzgar sesi senin bütün konforunu alır. Eğer yeni başlayan kardeşim sen ucuz bir kaskla başladığın zaman bu konfordan bir haber olacaksın. Alacağın kask olabildiğince pahalı bir kask almaya çalışın. Yani motorunuzu ona göre seçin, ekipmanlarınızı ona göre seçin, telefonunuzu ucuz alın, bilgisayarınızı ucuz alın ama motosiklet kullanıyorsanız alabileceğiniz en pahalı kaskı almaya çalışın. Başkasının kaskını alıp bakıyorsun, aa güzelmiş ama bu para verilmez diyebilirsin. O kaskı kullanmıyorsun da ama bir gün kaliteli bir kask kullandığın zaman abi daha önce ben niye iyi bir kask almadım diyeceksin. Dolayısıyla bu videonun amacı Sen kask alırken bir, sesine dikkat etmelisin. İçeri ses almayan bir kask olmalı. İçerisi hava alan bir kask olmalı. Dolayısıyla sürekli camı açmak zorunda kalmayacaksın. Yeni başlayanlarda gördüğüm problem, bu camı kapatamıyorlar abi. Adam diyor ki ben camı kapattığım zaman dışarıdan ses gelmiyor. O kadar camı açık sürmüş ki kapalı geldiğinde ona güvensiz geliyor. Aslında bizim vücudumuz saatte 6 kilometre hızla gidiyor. Bir yerden bir yere yürümeye çalışsan 6 kilometre hızla, 6 kilometrede varırsın bir saatte. Senin bütün vücudun, anatomin buna uygunken sen 60 kilometre, 100 kilometre hızla giderken kaskın camını açık gidiyorsun. Bu sefer gözlerin buna alışık değil. Bunu tolere edemiyor. Zaten böyle çok yıllanmış kuryelere baktığın zaman eğer adam kaskın camı açık geziyorsa gözleri kırmızı kırmızı gezdiğini göreceksin. Biz motosiklet kullanacağız diye gözlerimizden feragat etmek zorunda değiliz. Kaskın camı kapalı gezebilir. Ne zaman kapalı gezebilir? 1. Kaliteli bir kask alırsın. Görüşü bozulmaz. Kolay kolay camı çizilmez. En büyük problemlerden bir tanesi buğu problemi. Mesela bu kaska baktığımız zaman bunun pinlock yuvası var. Pinlock yuvası vidalı. Yani diğerlerinde pıt pıtlı, bunda vidalı. İçine buğu önleyici içeriden çakıyorsun abi. Kışın hava yağmurlu bile olsa istediğin kadar hohla, o cam buğu yapmayacaktır. Cam kapalı bir şekilde seyahatine devam edebileceksin. Gözlerini koruyabileceksin. Dolayısıyla vücudumuzda en önemli yerimiz başımız. Bunu da koruyan kask olabildiğince iyi, kaliteli olmalıdır. Elimde Suomi'nin Speedstar kaskı var. Birazcık kasktan bahsedelim. Tamam, kask neden gerekli bunları konuştuk ama karbon fiber olduğundan bahsetmiştik. Bunun burada açılır kapanır. Çok güzel. Tamamen aşağı kadar inen bir güneş vizörü var. Bazı kasklarda daha yukarıda kaldığını göreceksin. Bu şekilde belki cam açık bile düşük hızlarda kullanabilirsin. Rüzgar seni rahatsız etmeyebilir. Gördüğüm kadarıyla biraz daha açık renkli bir güneş vizörü var. Bu ne demek? Güneş vizörü evet seni güneş rahatsız etmesin diye kapattığında görüşünde daha az kaybolur. Ya da hava gün batımında vesaire çok karanlık vizör olduğu zaman görüşün çok ciddi bir şekilde kısıtlanıyor. Bu konuda açık bir renk seçmeleri, yani çok koyu bir siyah olmaması benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda bu kaskın diğer kasklardan farklı olarak gördüğüm geniş açıyla görebiliyorsun. Yani bizim gözümüz normalde 180 dereceye yakın bir görüşe sahip. Sen tam karşıya baktığında eğer böyle tam odaklı bakmadıysan kenardan sağdan soldan gelen tehlikeleri dahi görebiliyorsun. Ama kaskın izin verdiği kadar. Eğer burası biraz daha kapalı olsaydı sağından soldan gelen arabaları, tehlikeleri göremeyebilirdin. Alacağınız kaskın da bununki gibi geniş açılı bir kask olması çok gayet işinizi görecektir. Aynı zamanda bu kaskın sevdiğim ve duyduğumda hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi bu petlerinin değiştirebiliyor olması. Bu petler zamanla inceliyor. Kullana kullana, kullana kullana ayakkabı gibi inceliyor. Bu sefer ne oluyor? Kask kafada oynamaya başlıyor. İçerisi genişliyor. Kaskın oynaması demek ne demek? Bu sefer kaskı taktınız, bir darbe geldi. İleri geri oynayan bir kask, şu şekilde kafanızda oynayan bir kask. Darbeyi koruması gereken burası, siz çarptığınızda sizin ağzınıza çarpacaktır.
Benim böyle bir öğrencim oldu. Geldi, hocam dedi biz de ehliyetsiz de kullandık bayağı bir. Bak dedi burada dikiş var. Ama kafamda kask da vardı. X large büyük kask takarsan kask kafanda oynar. Dolayısıyla kaza esnasında seni koruyamayabilir. Dolayısıyla kaskı taktığınızda kafanızı tam koruyor olması lazım. Peki kaskı ilk aldın, mağazadayız. Taktın, çok güzel oturdu. Ama sonra bir yıl sonra pedler iyice yumuşadı. Kask kafanda oynamaya başladı. Ya da bunlar yıkanabilir kasklar ama gene deforme oldu ya da kötü kokmaya başladı vesaire. Bunun içindeki pedler çok kolay bir şekilde şöyle bir ayıralım buradan pıt pıtıyla. Çıkartıyorsun abi pedlerini. Yeni pedlerini alıyorsun. Kaskın tertemiz oluyor. O yeni sıfır araba kokusu kaskında devam etmiş oluyor bir şekilde. Yani bu kaskın karbon fiber olmasındaki artı başımızda bir yük taşıyoruz aslında. Karbon fiber kaskın en büyük özelliklerinden bir tanesi dayanıklılığın yanı sıra hafif olmasıdır. Dediğim gibi yani motorcu adamız, sabahtan akşama kadar belki motor üzerindeyiz ya da uzun yola gidiyoruz. Bunun hafifliği senin konforunu ciddi bir şekilde arttıracaktır. Motosiklet ekipmanlarında görünebilirlik çok önemli. Yani sen uzaktan gece sürüşü yaptığında vesaire seni gören insanlar motosikletten inmiş de olabilirsin. Motosikletin farı yanmıyor olabilir. Elinde kask var, üzerinde mont var. Kask fark edebilir bir kask olması lazım. Burada da ben o yüzden biraz daha açık renklere sahip bir kask seçtim. Yani kopkoyu siyah bir kask sizin görünebilirliğinizi azaltır. Buradaki bir kask renkleri mavi, kırmızı, çoğu kaskla kombin edebileceğiniz güzel sedefli bir rengi var. İkinci en önemli ekipmanlarımızdan bir tanesi de mont. Düştüğümüz zaman, eğer tişörtle düştüğümüz zaman, montla düştüğümüz zaman, günlük hayattaki bir montla düştüğümüz zaman ne oluyor? Sürtünmeden kaynaklı böyle bisiklet sürerken vesaire hep yaşamışsınızdır. Düştü de buralar yara. Böyle lastikli ekipman da takabilirler. Arkadaşlarımız eğitimlerde sürücü kurslarının kullandığı korumalıklar da görmüşsünüzdür. Ama onlar uzun süreli kullanımda, yani uzun süreli kullanımdan kastım yoldasın, düşüyorsun, sürüklenme esnasında çok kolay bir şekilde dönebilir vesaire. O yüzden ne olursa olsun mont almalısınız. Peki mont alırken ne almalıyız? Öncelikle anlatmak istediğim konu şu. 4 mevsim montlar satılıyor piyasada. Abi nedir? Yazın, kışın, her mevsimde kullanabileceğin montlar olarak anlatılıyor. Benim size kişisel tavsiyem bir tane 4 mevsim mont alın. Ne demek 4 mevsim mont? Seni kışın bütün soğuktan, yağmurdan, çamurdan koruyacak. Aynı zamanda 4 mevsim montların çoğunda içerisi bunun gibi katman katmandır. Bu katmanı çıkardığın zaman içindeki termal, bu özellikle Clover'ın GTS 3 modeli var. Bu GTS 3 modelinde bir tane termal içlik, bir tane yağmurluk, bir de en dış koruma katmanı mevcut. Bu içindeki termal içliği çıkartıyorsun, yağmurluğu çıkartıyorsun. Daha hava alan, ferah bir mont haline geliyor. Bu şekilde ilkbaharda, sonbaharda da kullanabilirsin. Ama yaz geldiğinde seni kıştan koruyan bu mont Bir sürü rüzgara, soğuğa karşı seni koruyan mont yazın senin çilen haline geliyor. Mont alacağınız zaman bir dört mevsim bir yazlık mont almanızı söyledim. Bu konuda fiyatla ilgili şunu söyleyeceğim. Kışlık mont alacağınız zaman vereceğiniz para gerçekten size hak edecektir. Ne kadar pahalı bir kışlık mont alırsanız o kadar sizi yağmurdan koruyacak, o kadar rüzgardan koruyacak, o kadar sizi sıcak tutacaktır, üşütmeyecektir. Bu montta da korumalar var. Bu montun her yeri file. Şöyle önden baktığında arkasını görürsün. Her yerinden rüzgar alıyor. Yazın sıcağında mont giyilir mi? Evet abi, böyle fileli bir mont aldığın zaman bunun en yazlık halinden bile çok daha rahat nefes alan, seni terletmeyen bir mont haline geliyor. Özellikle koltuk altları, kol altları, burası komple file olduğu için aynı zamanda koruma ekipmanlarına sahip olduğu için hem güvenli hem de serin serin yolculuk yapabiliyoruz. Montlar bu şekildeydi abi. Üstten aşağı doğru sıralamamıza devam ediyoruz. Kaskı anlattık, montu anlattık. Sırada eldivenler var. Ben öğrencilerimin çoğunda kaskı, montu görüyor olmama rağmen bir kısmında da görmediğim, maalesef üzüldüğüm eksik ekipmanlardan bir tanesi de eldiven. Neden eldiven kullanmalıyız? Tamam, kışın kullanıyorsun abi, seni yağmurdan koruyor, ellerin üşümesinden koruyor vesaire. Ama asıl önemli olan kıştan, soğuktan korumasından ziyade senin güvenlik önlemindir eldiven. Düştüğümüz zaman ilk refleksif olarak ellerimizi yere koyuyoruz. Yani biz düştüğümüzde, sürüklendiğimizde bizi korusun diye ellerimizi yere atıyoruz. Peki ellerimiz buna uygun mu? Zımpara gibi asfaltta yaklaşık 100 kilometreyle düşen bir insan 30 metre kadar, 40 metre kadar sürüklenir. Bu sürüklenmede eller neredeyse kemiğe kadar bile belki zımparalanabilir. Bu konuda bizi koruyacak bir eldivene ihtiyacımız var. Bu eldivenlerin iç kısımları özellikle darbeye karşı, sürtünmeye karşı avuç içinde düşen yerler ekstra korunaklı ya da hadi düşmedin, karşısına bir araba çıktı ya da sen başka bir yere çarptın, duran araca çarptın. Çarptığın esnada ellerin gidonda olduğu için şu yer direkt bir yere darbeyle muhatap olma durumunda. Bu Scoico'nun karbon eldiveni. Neden isminde karbon var? Çünkü dış korumalarını karbondan yapmışlar. Sen elini yumruk yapıp çarptığın zaman buradan darbeyi alıp parmaklarını korumuş oluyorsun. Yani aslında bizim birinci önceliğimiz sürtünmeye karşı koruma olurken ikincisi ellerin yan düşüyor, yanda koruma var. Elin içinde sürükleniyor. Yani zaten yıllarca motosiklet camiasının tecrübe ettiği kazaların sonucunda yaralanmaları önleyecek bir şekilde tasarlanmış eldivenler bunlar. Sakın böyle parmakları kesik eldiven almayın, yarım eldiven almayın. Bu elimdeki biraz yazlık bir eldiven. Bunların daha uzunları var, bilek korumaları var, su geçirmez olanları var. Bunları zaten kendiniz size satıcı anlatacaktır. Benim üzerini çizmek istediğim, altını çizmek istediğim şey içerisinde, avuç içerisinde sürtünmeye karşı, dışarısında darbeye karşı koruması olan parmak uçlarınız tamamen kapalı, korunaklı bir eldiven almanız. Eldiven konusu bu kadardı. Evet arkadaşlar, pantolona devam ediyoruz. Motosiklet pantolonu neden önemli? Az önce eldivende anlattığım, montta anlattığım sürtünmeye karşı dayanma konusunda istediğin kadar kaliteli kot pantolon giy, seni korumayacaktır.
Bile isteye kot bir motosiklet pantolonu aldım buraya. Günlük hayatta da kullanabileceğiniz, sizi uzaktan baktığı zaman aa motorcu, kurye geldi gibi düşüncelere sevk etmeyecek. Günlük hayatta da kullanabileceğiniz Clover'ın kot bir pantolonunu seçtim size. Bu pantolonu seçtik. Çünkü hem güvenilir bir marka hem casual günlük hayatta kullanabilirsiniz. Görüntünüzü bozmaz. Aynı zamanda bu belden dize kadar kevlar koruma. Ne demek abi kevlar? Bu kevların 5 katı kurşun geçirmez yelek oluyor. O kadar dayanıklı, kopmayan bir alet. Yani sen 150 ile giderken düşüyorsun abi, metrelerce sürükleniyorsun. Bu kopmuyor. Senin kaba etin, derin bir şekilde asfalta hiçbir zaman temas etmemiş oluyor. Tamam, sürtünmeye karşı korunaklı oldu. Hem kalçadan, yanlardan ve dizden korumalar var içinde. Bunlar yıkamaya karşı yıkanacağı zaman da içinden söküp çıkartıp makineye atıp tekrar günlük hayatta takıp kullanabiliyorsunuz. Çok kullanışlı. Kesinlikle motosiklet pantolonu almanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar ayakkabı konusunda da sürtünmeye karşı ayakkabılar, darbeye karşı dirençli ayakkabılar almamız gerekiyor. Özellikle düştüğümüz zaman ayak petleri delinebilir, ayağımıza zarar verebilir. Burada iki çeşit koydum. Bir tanesi şehir içinde kullanabileceğiniz rahatça casual aynı Steve Martin'in bir ayakkabısı var. Aynı gene Steve Martin'in daha korunaklı bir botunu da tercih edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.